Çarpı dörtlü. Kaptan Hakan, Boğaça Gökhan. Biberiye tam tam bir de papağan.
Arayayım da bir Mevsim arayayım. Onunla buluşmayı planlıyorum. Alo Mevsim.
Efendim Öykü.
Buluşalım mı bugün bizi benim evde?
Olur, ben müsaitim. Senin evine geliyorum.
Tamam. Wow, wow, wow. Hard. Bu kim? Lan bu birine benziyor. Bu kim ya? Lan zombi. Bu Mevsim ya. Bir dakika lan. Beni ısırmaz değil mi bu? Isırır bir dakika. Bir dakika, zombi ise ısırır. Zombiler ısırabiliyordu. Zombi salgını 3999. 9 bölüm olan şeyi izlemiştim. Kendimi şuraya kilitleyeyim, çok mantıklı. Çünkü korktum İbo. Allah'tan telefonumu yanıma aldım ya. Alo Zeynep.
Geliyorum.
Heh, dur dur, dikkat et. Sakın vurma. Onu oyalı. Hemen ben aşağı ineceğim. Sen de gizli yerden aşağı in, tamam mı? Oyalıyor. Çabuk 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 çabuk. İnebilirsin.
Bismillah. Hadi motora binip gidelim de mevsime yakalanmayalım.
Tamam, geliyorum.
Haydi atla.
<laughs> Tamam tamam, dur dur. Hadi gidelim.